Evet, değerli arkadaşlarım, ikisi de mi bemol kaval. Bu kamış üzerine işlenerek yapılmıştır. Yani bir kavalı kesip üzerine kamış yerleştirme olayı değil bu yani. Bu buna göre dizayn edilmiş, buna göre ölçülendirilmiş bir mi bemol kavaldır. Bu da tamamı PVC'den oluşmuş bir kavaldır. İkisi de güzel kaval. Yani kötü değil. Ama arasındaki ses tın farkını dinlemeniz adına ikisiyle de çalmak istiyorum. Hani siz algılayın ona. Evet, diğerine bakalım. Aynı eseri çalalım. Evet, algılayabildiğiniz kadarıyla aradaki ses tın farkı bundan ibaret arkadaşlar. Yani birisi kamış tını, birisi PVC tını. Sevgiler, saygılar sunarım.